Değerli izleyiciler, Miraç T V'den yayındayız. Yani İstanbul Çamlık Bahçe'den gerçekten Hurma, Hurma, Hurma'dan gerçekleştiriyor. Yanımızda memleketlim var. Sultanbeyli muhtarı var.
Aynen abi.
Kim var?
Kızalım abi.
Sultanbeyli, Turgut Reis Mahalle Muhtarı Önder Çiçek, Trabzon Çaykaralıyım.
Üç ayda
Trabzon Çankaya.
Abimizle burada tanıştık.
ben ona yüz bin lira veriyorum. Hemen atıyorum hesap.
Telefonlarımızı birbirimize verdik, birbirimize başarılar diledik. Bundan sonra görüşmek ümidiyle tüm dostlara selamlar olsun.
Eyvallah.
Hayırlı akşamlar diliyorum.
Eyvallah. Önder Çiçek Trabzon'da mı doğdun?
Trabzon'da doğdum.
Orada doğdun. İstanbul'da.
yirmi, yirmi sene Trabzon'da oturdum. otuz iki yıldır da İstanbul Sultanbeyli'deyim. İki dönemdir muhtarlık yapıyorum.
Demek seviliyorsun.
Eyvallah.
Ee, yaş, yaş bu arada kaç?
elli iki.
E, ordu. Duracak mı orada?
Abicim yok enişteni arayayım ben
Orada duracak mı?
İnşallah durmaz.
abi senin yanına gel. Arayayım abi senin adam Trabzon'da kaldı.
Ama yaşını da göstermiyorsun muhtarım.
Adam altmış bin lira para harcadı abi.
Teşekkür ediyorum. Allah'ım razı olsun.
Sen, sen de anne babasına mı soralım?
Babam rahmetli oldu, annem sağ. Allah ona uzun ömür versin bütün annelerimize inşallah.
Allah rahmet eylesin. Allah rahmet eylesin. Kaç kardeşsiniz?
Biz üç, dört kardeşiz. Üç erkek, bir kız.
Üç erkek, üç kız. Ha, üç erkek, bir kız.
Abicim ben araba sürmüyor abi şoförlerim.
Ee,
Onu sürmüyor.
yirmi, yirmi yıl Trabzon'da oturdum.
Kapıda yapıyor. Yatıyor.
otuz iki yıldır da İstanbul Sultanbeyli'deyim.
Aynen abi.
Sultanbeyli, Sultanbeyli.
otuz iki yıldır da esnaflık yapıyorum.
Ne işin? Ne yapıyorsun?
Kafem var benim.
Ne?
Kafe.
Kemal Bey bizi çok mağdur ettin.
Oo güzel. Kafen var orası.
Kafe. Sultanbeyli kafem var.
Bizi Kemal Bey.
Sana da hayatında başarılar diliyorum.
Sağ olasın.
Teşekkür ediyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum.
Nasıl keyif aldın mı bu akşam?
Çok şükür.
Damla.
Allah razı olsun. Teşekkür ediyorum.
Soralım, e, evlisin. Evlisin.
Evliyim.
Hanım da Trabzonlu mu?
Trabzon Arsinli.
Senin zamanın evlilikler nasıl iyiydi?
O büyük ablalara vermişler onu.
Tamam oğlum, Trabzonlu mu? Öyle bir sorayım mı?
Oralara hiç girmeyelim.
Ama herkes soruyor.
Karıştırmayalım. Anladın.
E, İsmail Kılıç'a bile sordum yani. Herkese soruyor.
Eyvallah.
Allah mutluluk daim etsin.
Ama Allah'ım kimsenin huzurunu bozmasın.
Ha. Evet.
Bu ülkede mutluluk tabi.
Önemli olan o. Kaç çocuk var muhtarım?
Herkesin aynen. Üç çocuk var.
Kız erkek.
İki oğlum bir kızım var.
Allah bağışlasın.
Ellerinizden öper.
Ne güzel.
Öyle. Bana bak öyle tipe bakarsam öyle film artık sen de benziyorsun ha.
Ne diyor abi?
Gerçekten söylüyorum. Öyle var mı öyle bir teklif teklif var mı? Ben çok filmlerde
Yok, yok, yok.
Kemal Bey bir gün daha edemiyorum.
oynadım da.
O işlerle ilgilenmiyoruz.
Yok mu?
Biz mahallemizde hizmet etmekle varız.
Öyle. Kalk.
İki dönemdir yapıyoruz.
Evet.
Bundan sonrasına da Allah kerim inşallah.
Kafe e, Sultanbeyli'nin neresinde muhtarım?
Ben Sultanbeyli Turgut Reis Mahalle Muhtarıyım.
Yok yok. Senin kafe var dedin ya.
Kafe otuz iki yıldır. Eski Emniyet Müdürlüğü'nün olduğu mahalle.
Eşim de gelmişi var. İnşallah bir ara düşersem oraya. Zamanım olursa ziyaret ederim.
Beklerim her zaman. Baş tacısın.
Allah işlerine başarılı.
Tanıştığıma memnun oldum.
Ne demek?
Teşekkür ediyorum.
Eyvallah. Ya.
Salak, Salakalı benim çok dostlarım var.
Öyle mi?
Oo, kocamanlar var, kocamanlar.
Var o, orada var. Tabii, evet. Orada var sonra. Zaten benim dayılarım mayılarım orada.
Gelirsen muhtarlığıma da çay kahve içmeye beklerim. Sana da hayatında başarılar diliyorum.
Sağ olasın. Nasıl keyif aldın mı?
Hayır, çok şükür, çok güzeldi. E, durdum, durdum, durdum. Sonunda horana kalktım ama.
Sen git yap.
Allah ben işte bu ana kaptırdım kendimi ya.
Aynen. Aynen, aynen.
Bunları da arşiv alacağım.
En kısa zamanda görüşmek ümidiyle diyelim.
İnşallah.
Hayırlı akşamlar diliyorum.
Selamlar. Muhtara bir alkış alalım bakalım. Muhtara bir alkış alalım. Alkış alkış. Muhtara bir alkış ya.
En büyük muhtar bizim muhtar.
Selamlar sevgiler. Eyvallah. Teşekkür ediyorum.
Sana bir şey söyleyeyim mi?